Bugün sizlerle birlikte P U B G'de bir tur atacağız arkadaşlar sizin için. Bakalım. Arkadaşlar oyun geçene kadar siz şarkı dinleyin.
Başında olman gerekmiyor muydu? Lütfen beni rahat bırak, adamların başına git oğlum. Şaşırdık. Yanlış çektim arkadaşlar ve ayı sesi duyuyorum sanki. Ben burada Ayşe'nin olduğunu düşünmüştüm. Aa kanka kanka lütfen ama ya. Arkadan saldırmayın, nefret ediyorum. Evet arkadaşlar, burada ayılar var. Bir tanesini çektik. Zafer'i kurtarırsam eğer ki Ayşe'nin yerini de görebilirim. Ama bir vuruşluk canım var ve peşimde üç tane hayvan var. Lütfen dostum beni rahat bırakın. Evet, hemen öldüreceğim arkadaşlar. Gel bakalım buraya ayı. Zaten ateşim yok. Senin senden.
Amina.
Göreceğim arkadaşlar. Şu an bana. Normalde aşağı bulmam lazım. Yani arkadaşlar bu arada
Arkadaşlar önce gireceğiz.
Daha kolay olur. Dibimdeymiş arkadaşlar. Yani Noel Babamız buradaysa benim de hemen onun yanındadır derken başımızın belası geldi. Ama şu anda o benim için dert değil. Benim için dert olan onun yollayacağı kurt arkadaşları. Lütfen buradan bandaj ver bana dostum. Ne yapayım ben bu feneri? Kendim duvara sıkıştırdım, kalkanı da önüme aldım. Oralar korkuyormuş gibi gözüküyorum değil mi? Öyle bir şey imkansız. Bozok hiçbir şeyden korkmaz. Sadece üşüyorum arkadaşlar. O yüzden böyle durmak istiyorum. Ben korkarken yani e, yatarken güzel dans atabilirim. Yani o benim için bu videolarda güzel like atmanızı bekliyorum. Aynı zamanda kanala abone olarak sizler de bu ne kadar üstünde benim aramızda görmeyi istiyorsanız dostum. Hemen alt taraftan abone ol, aramıza katıl. Ve güneşin ışıklarıyla beraber tekrardan dışarıya çıkıyoruz. Evimize tarikatçılar basmış. Ben demedim size buraya gelmeyin diye. Ne kadar yüzsüz adamlarsınız. Zaten korkuyorum. Bunlarla uğraşıyorum. Neyse ilerideki benim
Arkadaşlar tek başıma oldum.
açlıktan
Bizim seslerimiz çıktı.
Yok sen yemeğimi
Arkadaşlar Levik'e girdik bu arada. Bir de... Arkadaşlar sizin için şarkıyı kapatacağım. Arkadaşlar şar şarkıyı bilmek istiyorsanız Batman like Batman Anzak arkadaşlar.
Şöyle koyuyorum.
Her dinlemek istediğinizde alabilirsiniz yani. Arkadaşlar öncelikle buraya doğru atlayalım.
Arkadaşlar ilk defa yani çok ilk defalığına <laughs> e, P U B G'de YouTube videosu çekiyorum, görüyorsunuz. Üstümde adam varmış. Ya Allah, üstümde adam varmış arkadaşlar. Başka üst katta adam var mı?
Güzel bir yer bulurum ben. Hadi görüşürüz çocuklar.
Arkadaşlar P U B G'de en sevdiğiniz silah ne?
Gördüğünüz gibi kızlar saldıramıyor bize. Hepinize iyi geceler. Sabah görüşmek üzere.
Benimki A K M arkadaşlar. Vay hayvan. Arkadaşlar ne yaptığını gördünüz mü?
Süper olacak. Bu şekilde dışarıda dolaşmak hiç mantıklı değil. O yüzden sandık
Kardeşim tamam, çok iyi güzel şey yapıyorsun ama bir kendini bot yapmazsan çok sevinirim. Nice. Arkadaşlar kusura bakmayın çünkü ben, e, YouTube'da arkadaşım arkadaşlar, isterseniz eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Gaddar denen birisi var. Ha, orası kapalıymış. Arkadaşlar kusura bakmayın, orası kapalı. Adam bana rushlamaya karar vermiş. Arkadaşlar helal olsun adama. Çok güzel vurdu adam. Çünkü arkadaşlar e, benim orada canım yarıydı hem de. Yani çok biri çok yakındı. Canım biri olsaydı ölürdüm direkt orada. Hatta zaten bana tek mermi öldürdü zaten beni. Bir gün arkadaşlar elime şey yapıyordum. Rahatlıyordum.
Aha, Uzi varmış. Modda Uzi görmedim ki. Ya Uzi görmüştüm orada ama al almadım. Harbiden. Arkadaş bana M dört lazım. M dört ya da Skali. Değil mi arkadaşlar? Yani arkadaşlar şimdi kesin bazıları diyor ki abi, abicim neden e, Skali ya da M dört? Yok yani ben şimdi dedim ki durun arkadaşlar, buraya girip sargı basacağım. Hem de en sevdiğim silah da buradaymış, çok güzel. Sargı basacağım. Var falan hani. Aa, arkadaşlar hatırlıyorsunuz hani ben buradayken e, üst, yukarıda birisini vurmuştum. İşte onu, onu bitir onu bitirmeye kalkmışlar ama kendisi bitirmiş kendini. Geldim buraya. Livik'teyiz arkadaşlar, çok güzel. Siktir. Adam nerede ki? Çok çok mantıklı değil mi arkadaşlar? Adam adam bana sıkıyor, ben burada loot yapıyorum, ne güzel. Aha. İstediğim silah buradaymış. Burada aklıma gel lan. Aha. Aha bakın bakın. Yo arkadaşlar bu havadaki bu değildi. Bu değildi. Okey çalmışlar. on dört tane vurmuş. Oha. Üç, arkadaşlar kusura bakmayın, üç saattir arıyordum. Buradan adam sesi geldi. Ben de dalmaya kalkıyorum. O siktir.
Arkadaşlar ben zıplamaya kalktım ya. Belki arkadaş oluruz diye düşünmüştüm. Ama boş verin. Arkadaşlar on beşinci olduk. Aga be. dört eksi yedik arkadaşlar. Arkadaşlar buraya kadar geldik. sekiz killimiz var. Birkaç yani çok kill şeyden aldım. Bir kill de e, baygındı. Birkaç kill de dışarıdan aldım arkadaşlar. Arkadaşlar sanırım bu video sizin için çok uzun olmuştur. Saatinizi almışımdır. Çok özür dilerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone ve like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Ve görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.